Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it? Or just let it slip? Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. Mama taught my teenage dreams. Now it's nothing wrong with me. The kids are all wrong, the stories are wrong. Heavy metal broke my heart. Come on, come on and let me in. Bruises on your thighs like my fingerprints.
Yok, atak yapmayın. Herkes çekin. Herkes tepeye gelsin. Tepeye gelsin yanıma. Çabuk çabuk çabuk. Bütün parti. Bütün partiler tepeye gelsin. Acil. Bırakın toplasınlar. Bırakın. Taş atak yapsınlar.
Deniz, Deniz.
Bırakın bırakın taş atak yapsınlar. Bırakın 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 bırakın.
Some turn to dust or to gold, but you
Taş atak.
P, Ardim'de, Ardim'de P K kurdum, gelen gelsin.
Elektrik kesildi.
remember me for centuries.
Aldım al.
Just one mistake.
Lan ne oldu lan?
Al geçti amına koyayım.
Nereye kayboldular?
Vurun lan, vurun lan, vurun lan. Vurun ipnelere, vurun köpeklere.
Aldım oka.
Sağlı sollu vur, sağlı sollu vur.
User left your channel.
Soldan mageler geçiyor. Arkadan
Remember me for centuries. I can't stop till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams.
Hadi bir son saniye hazırlık.
Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you.
Son dakikalarda
'Cause I, I am the opposite of amnesia.
Gel orada gel. Orada geliyor.
And you're a cherry blossom, you're about to bloom.
Evet, yetiştik lan.
You look so pretty, but you're gone so soon.
Kurtarın Dolaptan dolaptan
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries.
Gel Mage kesin o bana, mage kesin. Atak aldım. Aldım Vur ipnelere vur.
Just one mistake is all it will take.
Soldan mage geldi. Fazla gel. Sol kapı, sol kapı.
We'll go down in history.
Gel. Çek. Koş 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 koş. Sol duvara Vur tohumdan gitmelere.
Remember me for centuries.
Vur. Vur vur vur. Gel buraya.
Your channel.
Klan alıyor. Bırak. Siktir klan alsın. Daha, bırak bırak alsınlar.
Vur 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 vur.
Bırak bırak.
Ne güzel yönetiyorum ya.
Taşı el atmasın kimse.
C C Aslan'a dibindeyim.
Abi on beş dakika kaldı.
Neredesin kanka?
Yok yok taşa da alsınlar.
Kolera attım eline.
Kimse bırakın alsınlar.
User was moved out of your channel.
Aldım on K. Gel tohumuna dizde hiçbir şey yapmadı.
Alsınlar.
Ay ne güzel C S.
Zaten adam gelmiş kişiler zaten.
Aldım oka.
Bırak.
Tutun lan. on K yok.
Oo.
Tohumuna otur beyler. Tohumuna otur izleriz beyler.
Bak adam var bak.
Aldım on K'yı. Alamıyorum. Ölüyorum.
Gel gel al diyor sonra.
Aldım.
User was moved out of your channel.
Fatih kaldır beni.
Alın alın kanka.
Öldürme.
Kanka kafama bastılar.
Yardım lazım mı kanka değil.
Tohumuna sen ol. Tohumuna sen ol. C C S sen gel.
Remember me for centuries. We Been here forever, and here's the frozen fruit. Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim, zehir olur başka hayat. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. We'll go down in history. Remember me for centuries.
Da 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 da. It's the one and only D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Taşı hel yap taşı.
Fatih kaleye Fatih
on beş, on dört, on üç,
Beyler admin geldi, admin geldi.
Fatih kaleye
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Fatih al lan.
Siz de
üç.
D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Put something in the air. Put it in the air. Yeah. What's up, Snoop?
Top dog, buy them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty-four when she crept in the back door.
Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up, double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D O double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D O E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers, suckers. So put something in there.
Az önce tuvaletteyim dedim. Kesin bırakın makarayı dediniz de ben harbiden tuvaletteyim.
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı. Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.